Merhaba sevgili izleyiciler. Şimdi Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok mükemmel ve kaliteli bir havuzlu sitedeki 2+1 ayrı mutfaklı dairemizin tanıtımını yapacağım. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Şu anki video ve buna benzer gelecek olan dairelerimi görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle size sitemizin havuz kısmını gösterelim. Çok mükemmel ve güzel bir havuz alanı mevcut. Buradan baktığınız zaman büyüklüğünü kendiniz de görebileceksiniz. Bu şekilde. Didim'in en prestijli ve kaliteli sitelerinden bir tanesi. Yabancıların da yoğunlukta olduğu bir site. Burası mini bar kısmı alanı. Diğer yer burası da eğlence yerleri, bilardo tarzında gibi bir oyun yeri. Bu sitede 7/24 güvenlik kamerası, güvenlik görevlisi, her şey mevcut. Şimdi size dairenin iç kısmını göstermek için devam edelim. Burada gördüğünüz gibi bütün balkonlar çok geniş ve kullanışlı. Bu şekilde binanın ana girişine doğru devam edelim. Şimdi dairenin ana girişinden daire girişine gidelim. Kapıyı açtığımız anda karşımıza direkt çok geniş bir koridor alanı çıkmakta. Şöyle koridor kısmını gösterelim. Sonra diğer oda ve banyoları sırasıyla hepsini tanıtımını yapalım size. Görmüş olduğunuz bu eşyalarıyla birlikte satılıktır. Gayet geniş, ferah ve kullanışlı bir salon kısmı mevcut. Bu ve bunu benzer siteler genelde hep yabancılara yönelik yapılmıştı. Şu anda yine yabancı ve İngiliz ağırlıktaki bir sitemizdir burası. Didim'in dediğim gibi en prestijli sitelerinden bir tanesi burası. Şimdi balkon kısmına çıkalım.
Şu anda yeni imar yasasına göre bu kadar genişlikteki balkonları bulamıyoruz maalesef. Bu var olan balkonlarda kıymetini bilmek gerekiyor. O şekilde size diyeyim size. Evet, bu genişlikteki bir balkon. Havuz cepheli. Bu şekilde havuzu seyredebilirsiniz. Ve burası da oyun yeri. Dediğim gibi yabancıların yoğunlukta olduğu bir site. Çok kullanışlı ve temiz bir site. Şimdi hem mutfak kısmından da balkona çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda oturma salonundan balkona çıkabilme imkanına sahipsiniz. Şöyle bütün detaylarıyla size göstermiş olalım. Şimdi mutfağımızın tanıtımını yapalım. Salondan çıkışta direkt sağda mutfak kısmına giriş yapıyorsunuz. Şöyle geniş, kullanışlı ve güzel bir mutfağımız mevcut. Tüm detaylarıyla size göstermiş olalım. Şu şekilde buradan da dediğim gibi yine balkona çıkabiliyorsunuz. Mutfağın bu penceresinden de tekrar havuzu seyredebilme imkanına sahipsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Burası ortak kullanımlı banyo tuvalet. Ferah ve geniş bir banyo tuvalet. Termosifonuyla her şeyle mevcut. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Tüm havalandırma kısmı da şu şekilde. Devam edelim. Birinci yatak odasına giriş yapalım. İki yatak odası da arka kısmına düşmüş. Bunun iki cephesi de açık. Salonda ve mutfak ön cephe, iki yatak odası da arka cepheye düşmüş. Buradan birinci yatak odası. Şöyle bütün detaylarını size göstermiş olalım. Bu yatak odasından arka kısmına, bahçe kısmına bakmakta. Gördüğünüz gibi yüksek giriş bir dairemiz. Yerden 70-80 metre yükseklikte. Gayet güzel ve temiz bir dairemiz. Şimdi size ikinci yatak odasını gösterelim. İkinci yatak odamızda ebeveyn banyolu.
Evet. Bu şekilde. Çok geniş, ferah bir yatak odası. Bu taraftan da gösterelim size. Klimalar da mevcut. Şöyle. Bunun da banyo tuvaletini gösterelim. Evet. İki kişi yetecek kadar büyüklükte gayet güzel bir banyo tuvalet. Şimdi size son olarak da yatak odasında balkon kısmına çıkan, dediğimiz gibi yine burada iki tane balkon vardı. Geniş güzel balkon mevcuttu. İkinci balkonumuz da yatak odasından çıkabilme şansına sahipsiniz. Buradan onu da size gösterelim. Evet, yine çok geniş ve rahat bir balkonu mevcut. Balkondan da önün açık, temiz, sürekli esiyor. Evet. Bu şekilde bütün korkuluklar da yapılmış. Dediğim gibi güvenlik kamerası, güvenlik görevlisi, site yönetimi, site görevlisi her şeyle mevcut sitemizde. Sitemizin %60 oranını, %70 oranını yabancılar oluşturmakta. Aynı zamanda gurbetçi insanlarımız da mevcut. Evet, şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Saygılarımla görüşmek üzere.